Wiky Watch YouTube kanalından herkese merhaba. Destek ekibinden Bahar ben. Bugün sizlerle birlikte Wiky Watch beş S modelinin kurulumunu tamamlayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle Wiky Watch beş S'in kutusunu açıyoruz. İçerisinden neler çıkıyor bir bakalım. Kutumuzu açıyoruz. Wiky Watch beş S saatimiz, şarj kablomuz, sim kart iğnemiz, kullanım kılavuzu, hızlı kurulum kitapçığı, dikkat uyarı belgemiz, Wiky Acil yüz on iki. Şimdi adım adım kuruluma geçmeden önce saatin şarjından bahsedelim. Saatinizi yüzde yüze ulaştırmak için manyetik şarj ayağını saatin arkasındaki noktalara hizalayın. Kablomuzu bu şekilde saatin arkasına yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi itiyor. Bu şekilde manyetik olduğu için kendiliğinden oturacaktır. Ters takmak ise mümkün değildir. U S B kablosunu bilgisayar veya sitemizden alabileceğiniz Wiky Watch şarj adaptörüne bağlayın. Şarj göstergesi ekranda belirdiğinde bağlantı tamam demektir. Ortalama dolum süresi iki saattir. Şimdi saatimiz yüzde yüz şarj oldu. Birlikte kuruluma geçebiliriz. Öncelikle saatimizi kordondan ayırıyoruz bu şekilde. Sim iğnemizi sim giriş yerine oturtup kendimize doğru hafifçe çektiğimizde bu şekilde geliyor. Kartımızı da arka kısmı kendimize bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Sonra saatimizin yan tarafında bulunan sim giriş yerine takıyoruz. Bu şekilde taktık. Burada bulunan çentiğe dikkat ederek kordonu çok rahat bir şekilde yerleştiriyoruz. Saatin yan tuşundan uzunca basarak saati açıyoruz.
Saatimiz açıldı. Şimdi kuruluma telefondan devam edelim. Öncelikle Google Play veya App Store'dan Wiky Safe uygulamasını indiriyoruz. Uygulamamız indi. Aç butonundan uygulamayı açtıktan sonra tüm bildirimlere izin veriyoruz. İzin verdikten sonra ekranı yana kaydırdığımızda en sonda şimdi başlat butonu yer alıyor. Oradan en altta e-posta ile kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Buraya kendi mailimizi yazalım. Mail adresimize girdikten sonra en altta yer alan okudum ve anladım butonuna tıklayalım. Sonra kayıt ol diyelim. Kayıt ol dedikten sonra doğrulama kodu mail adresimize gider. Mail adresinde spam veya istenmeyenlere bakabilirsiniz. Burada kodumuzu giriyoruz. E-postamıza gelen kodumuzu girdikten sonra şifre belirleme kısmı geliyor karşımıza. Buradan sekizden on altı karaktere kadar bir şifre belirleyebiliyorsunuz. Şifreyi belirledikten sonra tamam butonuna tıklayalım. Daha sonrasında saati bağlamak için seçiniz butonu mevcut. Oradan seçiyoruz ve kamera erişimine onay verdikten sonra kameramız açılıyor. Kamera açıldıktan sonra saatimizi açıyoruz yan tuşundan. Ekranı yana kaydırdığımızda Q R kod mevcut. Q R kodun altında yazıların çıkması gerekiyor. Yazılar çıkmazsa Q R kodu okutamazsınız. Şimdi telefonumuzda okutuyoruz. Burada akrabalık bağınızı soruyor. Ben anne diye giriyorum. Bağlantı talebi gönder butonuna tıklıyorum. Burada saat kullanıcı adını seçiyoruz. Kızım. Tamamla butonuna basıyoruz. Ana menüyü aç butonuna tıklıyoruz. Burada dikkat diye yazar. Onayla kısmına basıyoruz. Burada kendi numaramızı ekliyoruz. Numara eklerken mutlaka sıfır beş yüz olarak ekleyelim. Numaramızı ekledikten sonra aşağıda acil çağrı butonu aktif olabilir. Sonra kaydet diyelim. Kaydettikten sonra gönderme başarılı diye çıkar. Daha sonra saatte takılan hattın numarasını doldurmamız gerekiyor. Buradan en altta ayar kısmına geliyoruz. Cihaz I M E I'si yazan yere tıklıyoruz. Saatteki hattın numarası. Onayla diyoruz. Yine sıfır beş yüz olarak ekliyoruz numarayı. Ekledikten sonra sağ üst köşede kaydet butonuna tıklıyoruz. En altta çocuk bilgileri yer alıyor. Buradan da çocuğun bilgilerini doldurabilirsiniz. Cinsiyet, saat kullanıcı adı, doğum günü, öğrenim durumu, boy ve kiloyu.
Doldurduktan sonra yine geri tuşuna bastığınızda gönderme başarılı der. Bu şekilde kurulumu tamamlıyoruz. Ve işte bu kadar. Wiky Watch beş S akıllı çocuk saatini kurdunuz ve artık çocuklarınızla güvenle takipte kalabilirsiniz. Wiky Watch'lar ile ilgili daha fazla içeriği kanalımızı takip ederek ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, aklınıza takılan soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.